Kumunun özelliği şu.
Kumu.
Kediniz gidip tuvaletini yapar. Kedi kumu bütün o idrarı emer.
Tabii.
Kedi kumunun havadaki rutubeti emici bir özelliği var. Şakır şakır dediğim gibi bir rutubetlenme söz konusu değilse, hafif bir rutubetlenme varsa bir kesenin içine şöyle kedi kumunu koyun.
Değil. Hemen yapıyorum. Ben de var dolaplarımda.
Ağzını kapatın. Hele şifon vardır ya takı torbaları.
Evet, evet. Onların içine.
Onların içine gardırobun tabii askınıza asabilirsiniz.
Askımı as. Değil mi? Tabii.
Hatta bu kedi kumunun üzerine biraz lavanta yağı damlatabilirsiniz. Biraz limon yağı damlatabilirsiniz.
Aa.
Hem gardırobunuz mis gibi kokar. Bir koku salar o koymuş olduğunuz yağın kokusunu. Hem de rutubetlenmeyi alır. Mesela uzun müddet yazlık kışlık ayakkabı kaldırırsınız. Bir açarsınız ayakkabı dolabını. Ay hangi ayakkabı olduğunu anlamazsınız.
Küf.
Üstü küf olur. İşte o küflenmelere karşı bu kedi kumu bütün o hafif nemi emdiği için küflenmeyi, kokuyu, o fazla rutubeti emiyor.
Vay be.